Arkadaşlar merhaba. Bugün bu videoda sizlerle Notcopy Yayınları'nın İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesini okuyan öğrenciler için hazırlamış olduğu yardımcı kaynak kitabındaki istatistik ders notunun 3. ünitesi olan verilerin düzenlenmesine tasnif ve gruplama konularını işleyeceğiz. Verilerin düzenlenmesi işlemi ham veri niteliği taşıyan toplanmış bir veri setinin anlamlı şekilde sıralanması, anlaşılır şekilde düzenlenmesi işlevini kapsayan bir süreçtir. Önce ham veriyi bir açıklayalım. Ham veri arkadaşlar, araştırıcının çalışmayı yaptığında verileri ilk ölçtüğünde yapmış olduğu kayıtlar. Örneğin insanlar üzerine bir çalışma yürütüyoruz. Bu insanların her birisi bizim birimimiz. İnsanların ağırlıklarını ölçüyoruz diyelim. Ölçtük 60 geldi yazdık. Ölçtük 65 geldi yazdık. Ölçtük 70 geldi yazdık. Bu şekilde kaç kişiyle çalışacaksak, örneğin 1000 kişiyle çalışalım. 1000 kişinin ağırlığını ölçtük ve yazdık. İşte bu ilk yazmış olduğumuz o kağıttaki veriler bizim ham verimiz. Yani üzerinde hiçbir işlem, hiçbir düzenleme, hiçbir sınıflama yapmadığımız veriler ham veriler oluşturuyor. Elimizdeki ham verilerden biz çok fazla bilgi elde edemeyiz. 1000 tane elimizde 1000 kişinin ağırlığının olduğunu düşünelim. Bunlar karışık bir şekilde olduğunu düşünelim. Buradan hiçbir bilgi çıkartamayız. Araştırıcılar tek bir değişkenle çalışmıyor. Yani sadece biz kiloyla çalışmıyoruz. İşte insanların cinsiyetleri, medeni durumları, çalışmış olduğumuz ilacın etkisi veya belli kan parametreleri gibi birden çok değişkenle çalışıyoruz. Dolayısıyla elimizde çok fazla sayıda veri olabiliyor. İşte bu ham verilerden biz bilgi elde etmek amacıyla, yani bunları anlamlı ve anlaşılır bir şekilde dönüştürmek için bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Bunlardan birincisi tasnif. Tasnif, aynı şıkka sahip birimler kümelere ayrılarak her bir şıkta kaç birimin yer aldığı tespit edilerek yapılan düzenleme işlemidir. Tasnif. Şık dediğimiz neydi arkadaşlar? Bir önceki ünitede bunları tanımlamıştık. Şıklar birimlerin özelliklerinin seçenekleriydi. Örneğin araba bir birim olarak tanıtmıştık. Arabanın modeli, işte vitesi, yakıtı neydi? Vasıf. Bu vasıfların, örneğin vitesi konuşalım. Otomatik ya da manuel olması şıklar oluşturuyordu. Ya da renginin siyah, beyaz, kırmızı olması şıklar oluşturuyordu. İşte bu şıklara göre bir kümeleme yapıyor isek bunun adı tasniftir.
Bir veri kümesinde hangi şıkkın kaç kez gözlendiğini, yani beyazdan kaç tane araba var, kırmızıdan kaç tane araba var, otomatik vites kaç arabamız var, işte benzinli kaç arabamız var gibi yapmış olduğumuz bu sayımlara frekans adını veriyoruz. Yani şıkkın kaç kez gözlendiğini ifade eden terim frekans. Bir olayın görülme sıklığı olarak tanımlanıyor. Legoları görüyoruz. Legolar burada bizim ham verilerimizi oluşturuyor. Bu şekilde dağınık bir Lego içerisinden hiçbir şey çıkartamayız. Eğer verileri biz düzenlemezsek işte bu dağınık Legolar gibi bize hiç bilgi vermez. Ama Legoları düzenlediğimizde burada gördüğünüz gibi bir oyuncak elde edebiliriz. Ham verileri de biz işlediğimizde, yani düzenlediğimizde bu şekilde daha değerli olur bizim için, bilgiler elde edebiliriz. Yine tasnifle devam edelim. Tasnif işlemi, verilerin tasnif edilmesi, nicel yani sayısal özellik gösteren vasıflarda kullanılabildiği gibi nitel yani sayısal özellik göstermeyen, işte cinsiyet, medeni durum gibi niteleyici vasıflarda da biz tasnifi kullanabiliriz. Tasnifin şöyle bir dezavantajı olduğu söylenebilir. Eğer şık sayımız çok fazla ise, yani vasfın çok fazla şıkkı var ise bu durumda tasnifle bilgi elde etmemiz zor olacaktır. Şık sayısının çok fazla olması halinde biz de tasnif yerine gruplama yapma yoluna gidiyoruz. Gruplama. Demek ki gruplama nerede kullanıyormuşuz? Şık sayısı fazla olduğunda tasnif yerine kullanıyoruz. Şimdi gruplamaya bakalım. Ülkemizde faaliyet gösteren işletmeleri çalıştırdıkları işçi sayılarına göre tasnif edelim diye bir varsayım var. Ülkemizde bir işçi çalıştıran da var, iki işçi çalıştıran da var, 3 de var, 4 de var, 500 de var, 600 de var, 1000. Yani çok fazla sayıda ne var burada? Şık var. Dolayısıyla bizim burada tasnif yapmamız oldukça zor. İşte bu şekilde şıkların çok fazla olduğu verilerde biz ne demiştim? Tasnif yerine gruplamaya gidiyoruz. Çok sayıda şıkkı olan nicel vasıflar benzer şıklar bir araya toplanmak suretiyle ne yapıyoruz? Benzer şıkları grupluyoruz. Ve bu şekilde verileri düzenlediğimizde buna gruplama adını veriyoruz. Gruplamayı daha detaylı inceleyelim. 0-10 sınıflı bir değer tablosunda 0 değerine alt sınır değeri, biz gruplama yaptığımızda Göreceğiz. Her sınıfın bir alt sınır değeri, bir de üst sınır değeri olacak. Bu gruplamada alt sınır değerimiz 0, üst sınır değerimiz 10 olacak. Üst ve alt sınıf değerleri arasındaki farka, yani şu 10 ile 0 arasındaki farka sınıf aralığı ya da sınıf genişliği adını veriyoruz. Gruplama birbirine yakın şıkka sahip birimleri bir araya topladığı için her grup kendi içerisinde homojen bir yapı gösterecektir. Gruplama veri ile ilgili detayların kaybolmasına sebep olduğundan gruplama sırasında kullanılacak sınıf genişliğinin belirlenmesi oldukça önemli burada. Çok büyük sınıflar yaptığınızda, örneğin 0 ile 100 dediniz. Sınıf içinde toplanan verinin homojenliğini sağlayamayabilirsiniz. Bu nedenle yüksek miktarda bilgi kaybına yol açılabilir. Sınıf genişliği bu anlamda bizim için önemli. Sınıf genişliğinin ne olması gerektiğinde kullandığımız bir kural var. Buna Storch kuralı diyoruz. Bu ünitede sadece ismini bilmeniz yeterli. Bir sonraki ünitede bu kuralın ne olduğunu birlikte işleyeceğiz. Storch kuralı sınıf genişliğinin belirlenmesinde. Şimdi şöyle bir özetleyecek olursak görsel olarak kafamızda netleşmesi için tasnif işlemi hem nitel hem de nicel vasıflarda veriyi düzenlemek için kullanılıyor. Tasnif neydi? Şıklar bakın erkek, bayan gibi. Cinsiyet karakterimiz nedir bizim? Nitel bir karakterdir değil mi? Sayısal bir karakter değil. Niteldir, niteleyicidir. Frekansları, yani o şıkkın gözlenme sıklığını bizim çalışmamızda örneğin 20 tane erkek, 30 tane bayan varmış. Toplamda 50 deneme birimi kullanmışız. İşte bu nitel karakterlerin bu şekilde düzenlenmesine tasnif diyoruz. Nicel de olabilir. Örneğin kilo. Nicel bir karakterdir değil mi? Sayısal olması nedeniyle. 61 kiloda 2 kişi, 62 kiloda 3 kişi, 65 kiloda 4 kişi, 72 kiloda 1 kişi şeklinde tasnif edebiliriz. Fakat kilo biliyorsunuz çok fazla şıklara sahiptir. Bu alta doğru devam edebilir. 73, 74, 74,5, 75, 76 gidebilir. İşte bu durumda biz ne yapıyorduk? Yani çok şıklı vasıflarda ne yapıyorduk? Tasnif yerine gruplamaya gidiyorduk. Gruplama dediğimiz Belli gruplar oluşturuyorduk. Örneğin işte 50 ile 60 kilogram arasında olanlar birinci grup, 61 ile 65 arasında olanlar ikinci grup, 66 ile 72 arasında olanlar üçüncü grubumuz, 73 ile 75 arasında olanlar bizim dördüncü grubumuzdu. 50 ile 60 arasında hiç gözlem yok. 61 ile 65 arasında 9 gözlem, 66-72 arasında 1 gözlem ve 73-75 kilogram arasında hiç deneme birimimiz yok demektir. Burada olduğu gibi kilo gibi şıkları fazla olan vasıflarda buradaki gibi gruplar oluşturarak gözlemleri düzenliyoruz. Bu ham veri, ham veri olarak düşünelim bunu. Bakın kilogramlar, ham veriler. Bu da gruplanmış hali. Bakın 59 ile 62 arasında, 59-62 arasında kaç gözlem varmış? Bir gözlemimiz. Bakın ham veriden çok fazla bilgi elde edemeyiz demiştim, hatırlayalım. Eğer gruplama sonucumuz olmasaydı ve ben size deseydim ki işte 59 ile 60 arasında kaç kişi var ya da belli aralıkta kaç kişi var deseydim bu soruya cevap veremeyecektiniz. Veri sayısı az olmasına rağmen binlerce veri olduğunu düşünelim. İşte bu nedenle ham verileri biz düzenliyoruz. Gruplamaya tekrar dönelim. 63 ile 66 arasında 4 kişi var. En çok hangi grupta gözlemimiz var bakalım. 71 ila 74'te 11 tane gözlemimiz var. Yani 11 kişinin ağırlığı, bu çalışmadaki 11 kişinin ağırlığı 71 ila 74 kilogram arasındadır. Bakın bu bilgileri veriler gruplandıktan sonra elde edebiliyoruz. Biz ham verileri neden düzenliyorduk, neden tasnif ediyorduk, neden grupluyorduk? Daha çok bilgi elde etmek için. Yani karmaşık şekildeki legoları ne yapıyoruz? Oyuncaklara dönüştürüyoruz ki bu araştırmadan fazla bilgi elde edelim. Evet, bu gruplardaki şu değerler alt sınıf değerini, burası da üst sınıf değerini oluşturuyor. Bunların arasındaki farklar ise sınıf genişliğini oluşturur ve her sınıfta sabittir bu. Yani bu örnek için konuşacak olur isek 62 eksi 59 3, bu her sınıf her grup için 3'tür. Burası da 3'tür sınıf genişliği, burası da 3'tür, burası da 3'tür. Tüm gruplarda bu sınıf genişliği sabittir, değişmez. Peki nasıl hesaplıyormuşuz? Grubun üst değerini alt değerinden çıkartarak. Evet. Şimdi 3. ünitenin sorularına bakalım. Birinci sorumuz diyor ki aynı şıkka sahip birimler kümelere ayrılarak her bir şıkta kaç birimin yer aldığı, buna frekans demiştik.
Tespit edilerek yapılan düzenleme işlemine, bu düzenleme işlemine ne ad verilir? Bakın düzenleme işlemini soruyor. Evet. Zaten ya tasnif ediyoruz ya grupluyoruz. Bu nedir? Her şıkta kaç birimin yer aldığı tasniftir. Gruplama değildir. İkinci sorumuz 0-10 sınıflı bir değer tablosunda gruplanmış veriler. 0 değerine ne denir? Şu değere ne denir diyor. Bu değer neydi arkadaşlar? Alt sınır değeri. Alt sınır değeriydi. Burada 10 ne? 10 da üst sınır değeri. Üçüncü sorumuz üst ve alt sınır değerleri arasındaki farka ne ad verilmektedir? Üst sınır değerinden alt sınır değerini çıkarttığımızda bulduğumuz bir değer vardı. Ve her gruptaki bu değer sabitti. Neydi bu? Sınıf aralığı ya da sınıf genişliği demiştik. Evet. Dördüncü sorumuz sınıf genişliğinin ne olması gerektiği, ne kural adı verilen bir kural ya da formül vasıtasıyla kolaylıkla belirlenebilmektedir. Bir kuralımız vardı. Sınıf genişliği bizim için önemliydi. Ne çok geniş olacak ne çok dar olacak. Bilgi kaybetmemek adına. Peki biz bunu sınıf genişliğini hangi kurala göre yapıyorduk? Sturge kuralına göre yapıyorduk değil mi? Demiştim Sturge kuralının bu ünitede adını bilin. Bir sonraki ünitede de bu kuralı daha detaylı işleyeceğiz demiştik. Sınıf genişliğini Sturge kuralına göre belirliyoruz. Geldik son ve 5. sorumuz. 0-5 sınıflı bir değer tablosunda 5 değerine ne denir? Evet. Daha önce alt sınırı sormuştu. Şimdi üst sınırı soruyor. Üst sınır 5 değil mi? 5'e biz üst sınır değeri demiştik. İkisi arasındaki farka ne demiştik? Hatırlayalım. Sınıf aralığı ya da sınıf genişliği adını vermiştik. Evet. Hepinize teşekkür ediyorum.